Radyofrekans ablasyon yönteminin en önemli avantajlarından birisi de hastanın 1-2 saat sonra işlem sonrası evine taburcu edilebilmesidir. Diğer bir avantajı ise belde, işlem yapılan alanda, boyunda da olabilir, herhangi bir kesi izi olmaması. Aynen kalçanızdan herhangi bir ağrı kesici enjeksiyon yaptırıyormuş gibi düşünebilirsiniz bunu. İşlem sonrası herhangi bir belinizde yara görmeyeceksiniz. Radyofrekans ablasyon yöntemiyle daha çok kronikleşmiş omurga ağrılarını tedavi etmeyi amaçlıyoruz. Aynı seansta transforaminal steroid enjeksiyonu dediğimiz şişen, ödemlenen sinir kökünü küçültme ve tedavi etme yöntemlerini uygulayabiliyoruz. Herhangi bir fazla bir kesi veya iğne girişi olmadan bu işlemi yapabiliriz. Radyofrekans ablasyon yöntemiyle tedavi ettiğimiz hastada uyguladığımız tedavi sonrası %90'larda bir başarı sağlıyoruz. Çok nadiren %10'luk bir hasta kesiminde oradaki işlemi tekrarlamamız gerekebiliyor. Ama bu genelde en erken 6 ay ila 1 sene sonra olabiliyor.